Merhabalar. Evet Yağız Ali nereye gelmiş? Zıp zıpa. Hadi bakalım zıpla Yağız Ali. Ben seni buradan izleyeyim. Bir, iki, a, üç düştü. Bir daha kalk. Bir, iki, üç. Hop hop. Ne? Hadi hadi bir daha. Bir. Tamam. Zıpla. Bir, iki, üç. Hop. Düştün. Düşmedin. Düşmedin. Ha, düştü Yağız Ali. Bakayım. Hop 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 hop. Aa, neredesin sen ya? Aa, düğmen, düğmene ne olmuş? <laughs> Hadi gel gel zıpla. Bir, iki, üç. Hop hop hop. Bir, iki, üç. Hadi bir daha. Geliyor mu? Gelecek, sen oyna. Bir, iki, üç. Hop hop zıp. Aa. Hadi gel başka neye binelim? Gel seni ata bindireyim, döndüreyim. Ne dersin? Hadi gel biz ata gidelim. Aa, yanlış yerden indin. Hayır hayır hayır, oradan değil. Ayaklarını bir daha dışarı at. Evet hadi anne tutsun seni. Hoppalaş. Yürü bakalım. Kardeşler burada, dikkat et. Hadi bakalım Yağız Ali. Aa, gitti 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 gitti. Nereye? Neye bineceğim? Mavi rengine. Hadi gel bakalım. Mavi ata binelim. Ne varmış? Kuyruğu da mı varmış? Bakayım. Aa evet. Hadi. Evet. Pembenin de, sarının da. Sarıya mı istiyorsun? Hadi bin. Tut anne elini, yardım et. Anne bak, istersen şöyle yapıyorsun. Baca ayaklarını buraya basıyorsun. Öbür ayağına basıyorsun. Anne de senin tutuyor. Hop. Bas oraya anneciğim. Evet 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 evet. Hop.
Duy. Atlı karınca.
Evet, Yağız Ali'yi bindirdik ve döndürüyorum. Huhu. Bakayım Yağız Ali geldi. Aa gidiyor. Bence yine gelecek. Neredesin Yağız Ali? <laughs> Niye öyle bakıyorsun anneciğim? Sinirli sinirli. Anneye mi kızdın sen? Bakayım bana mı kızmış? Ay çok kızdın. <laughs> Bana öyle kızma, korkuyorum. Ay nasıl bakıyorsun? <laughs>
Maymun nerede?
Sen anneye bak. Aa. Dayı gitti. Gitti dayı. Gitti. Sen devam ediyorsun o eğlenmeye. Yaşasın. Aa Yağız Ali'ye bakayım. Ay niye sinirli? Bir gülüyorsun. Bir gül bakayım. Ay bu çok güzel baktın şimdi, çok güldün. Aa sen neye kızdın böyle Yağız Ali? <laughs> Bakalım şimdi gülecek mi? Bakayım. Yok yine sinirli. Hadi bu sefer mutlu gel. Mutlu gel. Haydi mutlu gel bu sefer. Ay hala bana kızgın, ne olduysa. <laughs> Güldün güldün, bakayım ne yapacak? <laughs> Bakayım. Buraya çıkıyorsun, tırmanma orası. Orasına evet, tırmanma.
Ben
Sen ne yapacaksın? Uhu.
ineceğim.
İnme. Ben seni hızlı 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 diyeceğim, inemeyeceksin. <laughs> İnemiyorsun Yağız Ali. Bir tane gül anneye. İyi, aferin. Hadi bakalım, güler yüzlü ol, ben de seni durdurayım. Evet, iki. Ay ne kadar mutlusun. <laughs> Evet, çok gülüyorsun. Bakayım yine mi mutlu? Tamam, mutlu olduysan artık bir bakayım. Son kez. Aa, değil mutlu. Aa, mutlu. Hadi durduralım da inelim. Aa.
Şimdi tırmanma.
Tırmanmaya mı?
Anne bana bak.
Tırmanabilecek misin Yağız Ali?
Baba bana bak.
Hadi gel bakalım. Oradan mı? Hayır anneciğim, gel buradan buradan. Buraya tırman bakalım, tırmanabilecek misin? Tut iplerden. Çıkmaya çalış bakalım. Evet. Oo Yağız Ali aferin. Bir yukarı daha çık bakalım. Yap A, yapamıyorsun. <laughs> Bir daha dene bakalım. Evet. Evet. Hadi. Aferin. Wow, bakayım. Aferin sana Yağız Ali. Daha çık. Neden? Ben sana destek olayım, bence tırman hadi. Hadi ben seni arkadan iteyim. Sen düşmezsin çünkü ben senin arkanda olacağım.
Düşersin.
Tamam, o zaman gel başka bir şeye gidelim. Nereye gidelim? Hmm, Yağız Ali düşünüyor şu an. Kaykaya mı gitsek? Ne, top mu oynayacaksın? Tamam, hadi babayla top oynarsın. Top Tamam, şimdi bir kere daha bir şeye binelim, ondan sonra Yağız Ali motora binecekmiş. Motor neredesin? Aa, bulduk. Hadi gel bin.
Şimdi
Oo Yağız Ali ne güzel, ne güzel gidiyorsun sen. Yavaş yavaş yavaş, kaza yaparsın. <laughs>
ben bir sandalyeye gidiyorum.
Öyle mi?
Hayır, ben bir oraya gidiyorum.
Tamam.
Top oynamaya. İneceğim. Geldim.
Geldin mi? Oo, Yağız Ali futbol oynamaya gelmiş. Hadi inelim o zaman. Hop hop. Tamam, gel bir de buraya. Gel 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 Yağız Ali.
Ama kardeş top.
Tamam. Hadi bir bay bay yapalım. Ondan sonra biz bir de top oynamaya gidelim. Aa, nereye de bindi yine. Tamam. Hadi bir bay bay yap anneciğim. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yağız Ali. Yağız Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de gül anneciğim. Gül. Hayır. Bir, iki, üç. Gülebilirsin. <gasps> Yağız Ali çok kızgın. <laughs> Siz de mi korktunuz? <gasps> Gülersen kalkar belki oyunun. Hadi oyun oynamaya gidelim. Birazcık gül. Bay bay. Hoşça kalın. Yağız Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın.